Şimdi herkese merhaba. Şimdi zehirli jelibon oynuyorum. Umay uyuyor.
Evet.
Şimdi ben gözümü kapatıyorum, sen seçiyorsun.
Ama önce bunları bence biraz daha şey yapalım, düzenleyelim.
Düzeltelim. İnşallah yersin.
Hızlı hızlı yapalım.
Bence de.
Evet. Düzenledik.
Şimdi kapatıyorum.
Şimdi başlıyoruz.
Bakmıyorum artık görmüyorum. Tamam mı?
Evet.
Tamam. Başlıyorum. <laughs>
Çok heyecanlı. Sen başlıyorsun.
Evet.
Başla.
Evet. Bu mu?
Hayır. Bu mu?
Bu mu?
<laughs> Yedi ağzına at. Bu mu?
Seç.
Ha, bu mu? Aa, dişim acıdı.
Seç.
Bu mu? Çok koymuşuz.
Boş ver, seç.
Bu mu?
Ya biraz çileklilerden seç ya. Yok ya da bunu.
İkimiz aynı şeyi seçtiysek ne olacak?
<laughs> Baştan yapacağız.
Yok, bir şey olmaz. Fark eder mi?
<laughs> Yap. Biraz şunlardan seç ya.
Ben yedim en son değil misin? Şimdi sıra sende değil mi?
Allah.
Bu mu?
<laughs>
Hı hı.
<laughs>
Hayır yani çok fazla koymuş. <laughs> Daha az koyacaktık. Bence çok fazla olmuş, evet. <laughs>
Tamam seç.
Bu mu?
<laughs> Bence ikimiz aynı şeyi seçtik. <laughs> Ama.
<laughs>
<laughs> Ya yeter ya. Yeter.
Sıra kimde? Bir sırayı şaşırttık bence. Bende mi?
Anne.
Bu mu?
<laughs>
Hı hı.
Bence ikimiz aynı şeyi seçtik.
<laughs> Olsun ya, o kadar şeyin içinde ya.
Ye. Seç.
Bu mu?
<laughs> Allah'ım. Bak.
Hı hı.
Ya. Bence ikimiz aynı yere. Seç.
Bu mu? <laughs> Seninkiler birlikte.
Bu mu?
Hı hı.
En son 3 tane kaldı.
Sıra bende mi? Bu mu? Aha. Şimdi Dana'nın kuyruğu kopacak.
Zurnanın zırt dediği yere geldi. Bu mu? Hı?
Hayır.
Ben bunu seçtim. <laughs> Bence şey yapalım. Benim bu yemediklerimi buraya koyup tekrar yapalım.
İnanmıyorum. İkimiz aynı şeyi seçmişiz. O kadar şeyin içinde bunu mu seçtin?
Bu videoyu bir tane daha ekleyeceğiz. Şimdi bir tane daha ekleyeceğiz.
Yo, ya hayır. Şimdi gerçekten burada yemedikleri var.
Evet, yemediklerini yapıyoruz.
Onları ekleyeceğiz.
Bunu yemedim, bunu da koyuyorum.
Tamam, koy. Hadi bakalım.
Evet, şimdi
Şimdi bunların içerisinden seçeceğiz. Önce bu sefer sen seç.
ben seçtim. Tamam.
Evet.
Kapı gözü.
Seçtim.
Şimdi sen kapat. <clears throat>
Bakmıyorum, görmüyorum bu arada.
Tamam.
İnşallah yine aynısını seçmemişizdir.
İnşallah. <laughs> Hayır. Bu mu?
Bu mu?
Evet.
Ama yemediğim için.
Hayır.
Tamam ya. Sen seç şimdi tekrar.
Ben kazandım. Nasıl? Bitmedi.
Tekrar yapıyoruz. Bitmedi, yap.
Ha, bu mu?
Sen bir tane daha seç.
Çok da güzelmiş yani.
Seçtin mi?
Nasıl? Anlamadım.
Buradan bir tane daha seçiyorsun.
Az önce yedim ben. Seninkini bulmayacağız mı?
Hangisini? Evet. Neyse tamam.
Senin ne yapalım? Bir daha yapalım. Üçü arasından seçelim hadi.
Hı hı.
Seçtin mi?
Hayır. Tamam.
Tamam. Şimdi sen kapat. Tamam. Seçtim. Başla.
<laughs> Tamam.
Evet.
<laughs> Ne kaybettim?
Kaybettim ya, artık şansın kalmadı.
Tamam. Seç bakayım buradan hangisi?
Ha, aynen, bakalım zehirliyi bulacak mıyım? Bu mu?
Evet. <laughs> Bunu da ben seçmişim. Ben iki tane seçtim.
Hı. Nasıl?
Ben iki tane seçtim.
Videoda görünür. Zehirli hangisiydi?
Bu yediğim.
Yedin mi? Tamam, onu da sen yedin. Çok güzeldi ama, değil mi?
Evet. <laughs>
Evet arkadaşlar. Bizim <laughs> zehirli jelibon oyunumuzun sonuna geldik.
Kazandı. <laughs>
Kazandım. <laughs> Ama ne tesadüf ki ilk oyunda o kadar jelibon içinden tekini <laughs> ikimiz de aynısını seçebilmişiz. Olsun, güzeldi, eğlenceliydi bence.
Sen çilekliyi seçmeyeceğini zannettim, onu seçtim.
Yani <laughs> hani bir sürü çilekli vardı. Sen de gidip oradaki çilekliyi mi seçtin? Aynı şeyi seçebildik. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.